Hadi arkadaşlar, bugün birlikte burada alışveriş yapacağız, çanta almayacağız. Burada şeylerden alacağız.
Ya Faber-Castell'in siyah kalmadı elimde.
Şunlardan alalım şöyle.
Hani Bikin var. Onun dışında Faber-Castell'in şöyle renkleri var.
Şunu almayacağım ya. Arkadaşlar bu köpeğin ayağını varmış. Benim o tarafta güzel şeyler var. Bakın burada böyle şeyler var. Alayım mı arkadaşlar? Değişik şeyler. Şöyle alalım. Şunu da alayım. Okulda dağıtıyorlar bunu. Benim bu yan tarafta çok güzel şeyler var. Onları almayacağım ama. Arkadaşlar bunlar var. Bunların bir tanesinden alacağım. Şundan alalım mı ya da bundan. Bunun içine bakalım da arkadaşlar. Pahalıysa batalım. Ana bu da güzelmiş. Bunu da alalım arkadaşlar. Yandan çıktı ama. Neyse. Bunu şöyle bir içine bakalım. Ay canına. Alalım mı arkadaşlar? Tamam, ben eşyalarımı bunun içine nerede? Bu ne? İşte. Bunu. Şimdi başka şeyler de alalım. Defterimi koyayım. Şeylerimi, eşyalarımı bunun içine koyayım da. Okula giderken bari alayım değil mi arkadaşlar? Bunu da koyayım. Bunu da koyayım. Yeterli. Oo, şunu çıkaralım. Arkadaşlar şunu alırız. Evet, şimdi dolaşalım. Bu artı için. Arkadaşlar bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Aa, bu neymiş? Bu ne arkadaşlar?
Bu neymiş? Bir şey değil. Aa arkadaşlar, benim çok istediğim bir şey. Alalım mı arkadaşlar? Çok güzel bir şey. Ben bunu alayım. Bu neymiş? Herkese sürpriz olarak vereceğim. Birisini okulumda kullanayım. Birisini evde. Bir tane aldım. Şimdi arkadaşlar benim arkadaşlar bakın elimde böyle şeyler var. Ne bu? Neymiş? <laughs> Ana! Arkadaşlar bu ne? Bu ne ki? Deneyeceğim, alacağım. Çok sert bir şey ya. Ama benim dişim kırılır, hiçbir şey yapmam bunda. Götüreyim bari. Şimdi arkadaşlar benim en lazım olan şey var. Çünkü benim okulda tipat ihtiyacım var. Bakalım. Alacağım. Şunu bir yere bayıtayım. Buraya alacağım. Bak, neyse alayım. İçinden belki güzel bir şey çıkar. Havuz. Bunu bayatayım da havuz şeyini alayım. Havuz değil ama arkadaşlar. Şimdi burada. Aa, bunun boyaması ne varmış? Şöyle kitabı. Ben döneyim. Şimdi yine gidelim. Arkadaşlar bunu alayım mı? Biraz arkadaşlar gidelim, size bir şey göstereceğim burada. Hani? Baba. Maske. O zaman bir tane şöyle maske alalım. Bu neymiş?
Arkadaşlar şu kediye bakalım mı? Biri bana lazım bir şey değil. Aa, bir şey buldum. Yiyecek aslında diyorum ya, alalım mı? Zaten ona da değilmiş yok. Şimdi bunu yok. Ay olmadı ama. Şimdi kalem tutalım mı?
50 TL'de puan kazandınız. Kartınıza yüklendi. Bir aktivasyon mesajı var.
Hı.
Gelmiştir şimdi telefon. Onu tamamladıktan sonra aktif hale gelecek.
Şimdi tasada şu önünde bir şey var. Arkadaşlar bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Ne bu?
Üyelik genel kontrolü.
Bay bay.